Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Adobe Connect programının katılımcı gözünden kullanışını anlatacağım. İlk başta toplantı sahibinin bizlere yolladığı URL'yi tarayıcımızın adres çubuğuna girerek girişimizi yapıyoruz. İlk başta karşımıza böyle bir ekran geliyor. Burada misafir olarak gir ve eğer kayıtlıysak Adobe Connect'e kullanıcı adı ve parolamıza girerek odaya giriş yapabiliyoruz arkadaşlar. Ben misafir olarak giriş yapacağım. İsmimi de uzaktan eğitim koydum ve odaya giriş yaptım. Gördüğünüz üzere burası arkadaşlar toplantı odası. Burada katılımcılar ve toplantı sahiplerinin işte uzaktan eğitim dersi verdiği alan arkadaşlar. Burayı size tanıtacağım. Katılımcının ne gibi özellikleri var, bunları size öğreteceğim. İlk başta sol üstten başlayarak arkadaşlar toplantı sekmesine giriyorum. Burada ses ayarı sihirbaz var arkadaşlar. Bu ses ayarı sihirbazı hoparlörümüzü ve mikrofonumuzu ayarlayabildiğimiz yer arkadaşlar. Şöyle göstermem gerekirse işte ses çıkışlarını, mikrofonu, mikrofon sesini ve sessizliği ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Sonrasında arkadaşlar toplantı sekmesinin sağında bir hoparlör işareti var gördüğünüz üzere. Bu hoparlör işaretine tıklarsak sesimizi kapatır, dış sesleri kapatır. Tekrar tıklarsak bize gelen sesleri açmış oluruz arkadaşlar. Onun yanındaki ufak sekmede aynı işlemleri yapabiliyoruz veyahut da hoparlörümüzün sesini ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Sonrasında gördüğünüz üzere burada katılımcıların ne gibi hakları olduğunu gösterdiğimiz emojiler var arkadaşlar. Mesela katılımcı söz hakkı isteyebiliyor buradan. Bir öneri varsa buna katılabiliyor veyahut da karşı çıkabiliyor veyahut da çekilebiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu şekilde kısa emojiler var. Bunları kullanarak katılımcı o anki duygularını ifade edebiliyor toplantı sahibine ve diğer katılımcılarına. Mesela örnek olarak göstermek gerekirse mesela söz hakkı iste dediğimizde şu aşağıda katılımcıların bulunduğu yerde mesela ismimin karşısında söz hakkı istediğime dair bir emoji çıktı. Bu toplantı sahibi bunu gördüğünde bana söz hakkı vererek demem gereken şeyleri, yani düşüncelerimi aktarabiliyorum herkese. Ondan sonra arkadaşlar mesela bu emojileri kullandık. Bunları temizlemem gerekiyor. En altta durumu temizle sekmesine tıklayarak buradaki durumumuzu temizlemiş oluyoruz. Sonrasında en sağa geçeceğimiz zaman burada yardım sekmesi var. Buradaki yardım sekmesi herkesin bildiği gibi arkadaşlar bize yardım dokunan, yani bu uygulamayı nasıl kullanabileceğimize dair yine ufak ufak bilgiler var. Ufak sekmeler var. Yardım sekmesinin yanında arkadaşlar gördüğünüz üzere bir Wi-Fi ağına benzer bir alan var. Bu arkadaşlar bizim bağlantı durumumuzu gösteriyor. Bu bağlantı durumu ne kadar iyi olursa uzaktan eğitim programı, yani toplantı, o anki toplantı bizim için iyi geçecektir. Yani toplantı esnasında olan bitenler anlık olarak bize aktarılacaktır. Ne kadar kötü olursa çok gecikme yaşayacağızdır arkadaşlar. Onun altında video yeri var arkadaşlar. Bu video yerinde Toplantı sahibinin ve katılımcıların videoları var arkadaşlar. Yani kameraları var. Bu tabi kameralar direkt açılmıyor. Yani toplantı sahibi ve katılımcılar kameralarını gizli tutabiliyorlar. Veyahut da katılımcılar kamerasını açmak istediği zaman toplantı sahiplerinin izin verirse o zaman kameralarını açabiliyorlar. Burada gördüğünüz üzere tam ekran yapabileceğimiz sekme ve yardım sekmesi var yine her zamanki gibi. Onun altında katılımcıların bulunduğu, yani katılımcıların isimlerinin gözüktüğü sekme var arkadaşlar. Burada toplantı sahipleri, sunucular ve katılımcılar gözüküyor. Mesela toplantı sahibi Adı Böte. Sunucumuz yok arkadaşlar. Katılımcı da ben, yani uzaktan eğitim olarak giriş yaptığım isim gözüküyor. Şurada iki sekme var arkadaşlar. Bu soldaki şu anki sekme. Sağdaki de arkadaşlar gördüğünüz üzere kaldırılmış el, katıl, karşı çık ve çekil gibi bölümlerin olduğu bir sekme var arkadaşlar. Burada arkadaşlar bir toplantı esnasında bir mesela öneri atılır. Bu katılımcıdan kaç kişinin katıldığı, kaç kişinin karşı çıktığını gösteren veyahut da çekildiğini gösteren sayısını direktmen bize gösteren, yani tek tek saymaktansa burada direkt sayıyı alarak ona göre kararımızı verebiliriz arkadaşlar. Şu sağda arkadaşlar bilgilerimizi düzenleyebiliyoruz, görünümümüzü değiştirebiliyoruz ve yine her zaman gibi yardım sekmemiz bulunuyor. Onun ardından arkadaşlar sohbet sekmesi var. Yani burada sessiz bir şekilde katılımcılarla veya da toplantı sahibiyle sohbet edebiliyoruz bu şekilde. Burada mesela şu sekmede arkadaşlar özel olarak konuşabiliyoruz. Mesela toplantı sahipleriyle direkt konuşabiliyoruz. Merhaba diyelim mesela. Veyahut da direktmen kişiye olarak konuşabiliyoruz. Mesela katılımcılar kim var? Adı Böte var. Direktmen o kişiye yazı yazabiliyoruz. Veya arkadaşlar metin boyutunu ayarlayabiliyoruz. Sohbet rengini ayarlayabiliyoruz öyle. Sohbet seslerini ayarlayabiliyoruz. Bu sohbet sesini açarsak arkadaşlar, eğer burada sohbette bir yazı geldiğinde bize ses gelecektir ve bu şekilde yazı geldiğini görebileceğizdir arkadaşlar. Ve son olarak da her zaman gibi yardım sekmesi bulunuyor bize. Ve son olarak arkadaşlar paylaş bölümünü anlatacağım size. Bu paylaş bölümü toplantı sahibinin bize paylaştığı verileri gösterebiliyor. Veyahut da arkadaşlar beyaz tahta olayı var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Toplantıdan açıyorum şu an. Mesela beyaz tahtayı açıyorum. Gördüğünüz üzere burada beyaz tahta oldu arkadaşlar. Bu beyaz tahtayı sadece şu an toplantı sahibi kullanabiliyor. Ama toplantı sahibi isterse katılımcılarına da, yani belirli katılımcılara kullanmasına için izin veriyor. İzin verdiği zaman arkadaşlar bu şekilde solda bize kullanabileceğimiz yerler geliyor. İşte seçenek, yazımız veyahut da sileceğimiz yer. Yazı yazabiliyoruz. Şurada mesela yazı ayarlayalım. Bu şekilde yazı yazabiliyoruz. Veyahut da çizim yapabiliyoruz.
Bu şekilde beyaz tahtayı kullanabiliyoruz arkadaşlar. Tabii ki de toplantı sahibi izin verdiği gibi bu özelliği bizden geri alabiliyor arkadaşlar. Mesela gördüğünüz üzere aldı şu an ve soldaki kullanabileceğimiz yerler gitti arkadaşlar. Veyahut da toplantı sahibi beyaz tahtayı kapatıp bu şekilde sıradan bir ekrana geçiş yapabiliyoruz arkadaşlar. Benim anlatacağım bu kadar. Adobe Connect'in katılımcılar gözünde kullanışı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Güle güle.